Icardi ne istediyse o oldu. Herhalde bu videonun başlangıcını başka bir cümleyle yapamazdık. Rams Park'ta Icardi öyle bir kafa golü attı ki herkesin aklında tek bir soru belirdi. Abi o nasıl kafa vuruşu ya? O ana geleceğiz ama öncesinde maçta neler oldu? Taktikler işe yaradı mı? Gelin önce bunlara bir bakalım. Galatasaray Trabzonspor maçının analizini ele aldığımız 6 pasla karşınızdayız. Olimpiya maçının rövanşında stoper hattında rotasyona giden Galatasaray'da Nelson Abdülkerim hattı formayı Kaan Ayhan Emin Bayram ikilisinden geri alırken önlerinde de Berkan'ın yerine savunma hattına gelip pas istasyonu olma görevi Torreira'nın yanında bu kez Sergio Oliveira'ya verildi. Maçın özellikle ilk bölümünde Icardi'ye hem yerden hem hava toplarında temaslı oynayan bir Benkovic izledik. Bjelica'nın Benkovic'in nefesini Icardi'nin omzunda hissettiren adam adama taktiği merkezde Mertens ve soldan Kerem ile sık sık delinmeye çalışırken gol de bu organizasyonlardan birinde geldi. Bakasetas'ın Trabzonspor yarı sahasında topla gereksiz vakit geçirmesi, Torreira ve Oliveira'nın şok presiyle birleşince kritik top kaybı geldi ve top merkeze inen Kerem ile buluştu. Kerem hızlıca Trabzonspor merkez savunmasının arasına düzgün bir koşu atan Icardi'yi gördü ve Icardi santrafor bitirişiyle öne çıkan Uğurcan'ın sağından direğinde yardımı ile Süper Lig'de bu sezon ilk golüne imza attı. Karşılaşmada üstünlüğü eline alan Galatasaray ilk yarının son dakikalarında oyun sertliğini özellikle merkez orta sahada bir seviye daha arttırdı. Dakikalar 43'ü gösterirken Trabzonspor'un 2 fauline karşılık Galatasaray Mertens'in fauliyle 11'i çoktan bulmuştu ki maçı da 21 faul ile kapattılar. Ve Galatasaray'ın Trabzonspor maçı bu sezon en çok faul yaptıkları maç olarak kayıtlara geçti. Kerem ve Barış Alper'in savunma arkası koşularına iyi çalışan Bjelica, Larsen ve Eren'i neredeyse hiç hücuma çıkarmazken karşı hamle olarak Okan Buruk'tan Kerem Barış Alper ikilisini sık sık merkezden içe kat ettirip Angelino ve Sacha Boey'u çizgiden içeriye yollayan bir oyun planı izledik. Öyle ki Galatasaray hücumdayken Torreira, Nelson ve Abdülkerim'in arasına girip ilk üçlü oluştururken önlerinde de kanat gibi oynayan Angelino, Boey ve ortalarında da Oliveira'yı izledik. Onların önünde içe kat eden Kerem ve Barış Alper, ortalarında Mertens ve en uçta Icardi ile birlikte hücumda 3-3-3-1 taktiği ile sahada yer alan bir Galatasaray vardı. Bu üçlü arasında Barış Alper, Icardi'nin arkasındaki hatta en etkisiz kalan oyuncu olmuştu ki Okan Hoca da bunu fark edip son yarım saat Yunus Akgün'ü sahaya sürdü. Galatasaray ikinci gol için baskısını iyice arttırdı bu dakikalarda. Okan Buruk yorulan Mertens'in yerine oyuna orta sahayı diri tutacak Kerem Demirbay'ı eklerken Torreira ve Kerem Aktürkoğlu da yerini Bakambu ve Berkan'a bıraktılar. Böylece oyunun başındaki 3-3-1 sistemi bu kez Berkan'ın merkez stoper ikilisinin arasına geçtiği ve önlerinde Angelino, Oliveira, Kerem, Sacha Boey hattının oluştuğu, serbest rolde oynayan Yunus'un önünde ise sahte 9 Bakambu ve önünde Mauro Icardi'nin yer aldığı 3-4-1-2 dizilişini gördük ki orta saha direncini bir gömlek daha arttıran Galatasaray için ikinci gol geliyorum demeye başlamıştı. Dakikalar 90+3'ü gösterirken sağdan Kaan Ayhan'ın penaltı bölgesine kestiği ortada Mauro Icardi yine sahneye çıktı. O topun Uğurcan'ı avlaması için tam olarak oraya gitmesi gerekiyordu ve ustaca bir kafa vuruşu ile 10 dakikalık uzatmanın 3. dakikasında aslında maçın bitiş düdüğünü çoktan çalmış oldu Icardi. 2023-2024 sezonunun ilk büyük maçı yine büyük bir futbol klişesini gerçeğe dönüştürdü. Büyük maçlar büyük oyuncularla kazanılır. İmza Mauro Emanuel Icardi Rivero.